Walt Disney 22 adet Oscar ile dünyanın en çok Oscar alan ismi. Walt Disney çizimlerini insanlara göstermeye başladı. Fakat çizimlerini kimse beğenmedi ve hayal gücünün olmadığını söyledi. Walt Disney'in 22 adet Oscar ile dünyanın en çok Oscar alan kişisi olacağını kim bilebilirdi ki? Walt Disney. Walter Elias Walt Disney, doğum 5 Aralık 1901, Illinois, ölüm 15 Aralık 1966, Kaliforniya, Amerikalı yapımcı, yönetmen, senarist, seslendirmen ve animatör Flora Disney ve Elias Disney'in oğludur. Üç erkek, bir kız kardeşi vardır. Kardeşi Roy O. Disney ile Walt Disney Productions'ı kurmuştur. Şirketi dünyanın en ünlü film yapımcılarından biri olmuştur. Kurduğu Walt Disney şirketi, şu an yıllık 30 milyar dolar geliri olan bir medya devi haline gelmiştir. Gelelim Walt'un gırtlak kanserinden sebep ölümüne kadarki başarısızlıklarına. Yaratıcılığı ve işe yarar fikirleri olmadığı gerekçesiyle geçmişinde bir gazeteden kovulan Walt Disney'i duymayanımız yoktur. Evet. Sayısız animasyon, filmin yapımcısı ve dünyaca ünlü eğlence parklarının sahibi Walt Disney, bir gazeteden, hayal gücüne sahip olmaması ve orijinal fikirlere sahip olmaması sebebiyle atılmıştır. Walt Disney 1901'de Amerika Birleşik Devletleri'nin Chicago şehrinde doğdu. O kadar fakirdi ki, karnını doyuracak parayı dahi bulamıyordu. Babası çok hastaydı. O da ne iş bulsa çalışarak yemek için para kazanıyordu. Aslında belli bir mesleği olmadığı için iş bulması da kolay değildi. Walt Disney küçük yaşlarda sokaklarda gazete sattı ve daha sonralarında ambulans şoförlüğü yaptı. Fakat evine döndüğü zaman ikisiyle de alakalı bir iş bulamadı. Bir süre sonra çizim yapmaya başlayan Walt Disney çizimlerini insanlara göstermeye başladı. Fakat çizimlerini kimse beğenmedi ve hayal gücünün olmadığını söyledi. Walt Disney'in 22 adet Oscar ile dünyanın en çok Oscar alan kişisi olacağını kim bilebilirdi? O arada babasının durumu daha da ağırlaşmıştı. Babasının sırf yeterli parayı bulamadıkları için hayatını kaybettiğini düşünen Disney, bu yüzden uzun bir süre kendini suçladı. O arada gözüne çarpan ilandan ilhamla bedava sanat kurslarına katıldı. Disney liseli bir gençken hep karikatürist olmak istemişti. Bu isteği onu Chicago Görsel Sanatlar Akademisi'nde müfredat dışı dersler almaya itti. Sonrasında Missouri isimli bir reklam şirketinde çalışan Walt, burada animasyon yapmayı öğrendi. Öğrendiği bilgilerle Laugh-O-Grams isimli bir animasyon şirketi kurdu. Ancak yaptığı talihsiz bir anlaşma şirketini çöküşe sürükledi. Pictorial Clubs isimli şirket, Walt'a 6 film yapması karşılığında 11 bin dolar teklif etti. Ancak Pictorial, batması sonucu Walt'a yalnızca 100 dolarlık bir ödeme yapabildi. Walt yaşadığı bu talihsiz olaydan sonra Hollywood'u terk etti. Çizimini geliştirdi. Bazı ajanslara minik çizgi filmler çizdi ama para kazanamadı. Hollywood'a gidip kendini denemeye çalıştı, birçok çizim yapmasına rağmen bir türlü tutturamıyordu. Hala parasızdı ama bu meteliksiz gecelerden biri ona hayatını değiştirecek yaratığı getirecekti.
Geceleri çalıştığı için bir depoda minik bir fareyle tanışmıştı. Onunla ekmeğini paylaşıyor, dakikalarca onu seyrediyordu. Farenin dans eder gibi ilginç hareketler yapması Disney'e ilham verdi ve bir gece onu kağıda çizdi. Mickey Mouse işte o gece doğdu. 1923 yılında arası çok iyi olan kardeşi Roy Disney ile beraber Disney Brothers Cartoon Studio isimli, sonrasında Walt Disney ismini alacak şirketi kurdu. Şirkette Walt yaratıcı kısımdan, Roy ise finans kısmından sorumluydu. Tam 5 sene sonra, bugün milyonlar tarafından sevilecek Mickey Mouse karakteri, Steamboat Willie isimli çizgi filmde boy gösterdi. Hayatın getirdiği zorluklar karşısında yılmadan, yorulmadan mücadele eden, hayal ettiklerinden her ne pahasına olursa olsun vazgeçmeyen Walt Disney zoru başardı. Çizgi film dünyasına adını altın harflerle yazdırdı. 1937 yılında ilk uzun animasyonları olan Pamuk Prenses ve Yedi Cüceleri yayınladılar. 14 sene önce borç içinde kurdukları şirket, milyon dolarlar yöneten bir dev haline geldi. Walt, 1950'lerin sonunda ailelerin hep birlikte vakit geçirebileceği, filmlerden, dizilerden ve eğlence parklarından oluşan bir dünya yarattı. İlk animasyon stüdyosu dağılan ve maddi sıkıntılar içerisine düşen Disney'in, Snow White, Pinocchio ve Fantasia gibi Disney klasikleri finansal başarısızlıklar getirdi. Ancak pes etmedi. Walt Disney ve çalışanları, dünyanın en ünlü prodüksiyonlarını üretti. Disney, 1955 yılında Kaliforniya'da, Los Angeles'ta ilk Disneyland eğlence parkını faaliyete geçirdi ve hala eğlence sektöründe dünyanın en büyük şirketinin kurucusu olarak kabul edilir. Bir anekdot daha olacak ki ünlü senarist Walt Disney, çocukluğunda harfleri ters gördüğünden okuma yazmayı öğrenmekte güçlük çekmiştir. Walt Disney'in aile tablosuna baktığımızda da çok başarılı bir iş adamı olmasının yanı sıra aynı zamanda çok iyi bir aile babasıydı. Öyle ki çiftin kızları, babaları Walt Disney'in işinde dünyada tek olacak kadar iyi bir insan olduğunu bilmeden büyüdüler. Walt Disney onlar için sadece babalarıydı. Başarısızlıklar asla bir sonuç değildir. Başarısızlıklar, başarıya giden yolda kazanılan önemli tecrübelerdir. 65 yaşında kanserle mücadelesini kaybederken Walt Disney ardında medya devi bir şirket bırakarak başarısızlıkla dolu hayatına bir dünya markası olarak gözlerini yumdu. Fakat eserleri her gün neredeyse milyarlarca insan tarafından bilinip izlenmeye devam ediyor. Bu da onu ölümsüz yapıyor. Bu içerik dijikobi.com tarafından hazırlanmış ve sunulmuştur. Kayıt ve tescil sahibi dijikobi.com olup her hakkı saklıdır. Bu yazımızın tüm detaylarına açıklamada bulunan linke tıklayarak ve www.dijikobi.com web sitemizi ziyaret ederek ulaşabilirsiniz. Kanalımıza ve web sitemize abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuz hakkındaki sorularınızı yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayınız. Ayrıca bu içeriği konuyla ilgilenen tüm arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sağlıkla kalınız.